Allah Allah. Nerede bu resim? Bunların arasında olacaktı.
Ne oldu?
Kara kalem bir şeyler çiziyordum, bulamıyorum.
E, şirkette bırakmışsındır.
Herhalde.
Hazırsan sen de bir şeyler atıştır da Ateş bizi bekliyor.
Ben atıştırdım, çıkabiliriz. İnanamıyorum ya, inanamıyorum.
Hayırdır? Neye kızdın yine?
Cüneyt'in resmini çizmiştim. Almış kendisi çizmiş gibi Cüneyt'e vermiş.
Kim?
Eylül.
Vay afacan vay. Senin çizdiğini biliyor muymuş?
Evet, dosyamdaydı. Bir şeyler çizdiğimi de görmüştü. Almış ya. Ateş resmi sorunca Cüneyt'in gururla anlatışını görmeliydin. Asıl sahtekarlık burnunun dibinde ama görmüyor.
Kuzen, benim odada toplandık ama sen yoksun. Hadi gidelim.
Hı hı. Feride Hanım.
Aldığımız duyumlar piyasa koşulları gösteriyor ki alacağımız malzemelerde fiyat artışı olacak.
Yani?
Yani bütçeyi tekrar elden geçirmemiz gerekiyor.
Bence artışı görüp ona göre önlem alalım. Henüz konuşmak için çok erken. Ayrıca merak etmeyin. Ben sizi zarara uğratacak hiçbir şeye izin vermem.
Anlayışınız için teşekkür ederim. Haklısınız. Artış olduktan sonra konuşalım daha iyi.
Aa, kuzen. Bunu kim çizdi ya? Süper olmuş.
Eylül. Nasıl? Güzel olmuş mu?
Vay.
Gerçekten çok güzel.
Vay be. Böyle yeteneklerin olduğunu bilmiyordum Eylül. Sana kişisel bir sergi açalım ha?
Abartma canım. Ressam değilim ki ben.
Öyle deme ama. Bayağı iyi olmuş bu.
Bence de çok güzel olmuş.
Eylül. Sürprizlerle doludur.
Ya şimdi kıskandı diyeceksiniz ama... Çok özendim. Beni de çizsene.
Ben yine de tahmini artış oranlarına göre bir bütçe çıkartıyorum. Elimize bulunsun.
Peki eğer için rahat edecekse.
Hadi ama ya. Daha başlamadım bile.
Bu ne şimdi?
Beni çizecektin ya.
Yok artık. Sen ciddi misin?
Ya bir saattir dil döküyorum. Şaka mı yapıyorum sanıyorsun? Hadi çiz.
Bu kadar konuştuk. Hadi kırma. Baksana kıskandığı belli.
Şimdi. Toplantının ortasında. Oyun mu oynuyoruz, iş mi yapıyoruz? Devam edelim lütfen.
Eylül, sana verdiğim çizimlerle ilgili bir şey yapabildin mi?
Eylül.
Eylül.
Ateş Bey bir şey sordu. Tasarımlarla ilgili
Ha, evet. Değerlendiriyorum. Ama eksikler var.
Dert etme, hiç önemi yok. Eğer senden güzel bir konsept çıkarsa hepsini çöpe atabiliriz.
acıktık herhalde. Ekip dağıldı. Öğle yemeğinden sonra tekrar konuşuruz.
Bence devam etmemize gerek yok. Zaten konuşacağımız her şeyi konuştuk. Size afiyet olsun. Feride, sana bir iki tane dosya bırakacağım, onları bir incele.
Tamam Ateş Bey.